Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Sevgili Kur'an talebeleri, tecvid derslerinin ikinci dersimizde yine birlikteyiz. Bu dersimizde tecvide genel bakış yapacağız. Daha doğrusu bundan sonraki süreçte tecvid ile ilgili işleyeceğimiz konuların genel bir haritasını, bir kavram haritası şeklinde vermek istiyorum. Bunun şöyle bir faydası olacak. Yürüyeceğiniz yolu bilirseniz, bitiş noktasını, başlangıç noktasını, süreçlerini, duraklarını bilirseniz, yolculuğunuz daha keyifli olur. Ne yaptığınızı bilirsiniz. Bu açıdan şöyle kısa bir bakış yapalım istiyorum. Tecvidin ana konularından birisini medler teşkil ediyor. Öncelikle med konularına başlayacağız. Medlerden sonra tenvin ve sakin nunun hükümleri üzerinde duracağız. Tenvin yani iki üstün, iki esre, iki ötre, sakin nun ve cezimli nun. Bunları tek tek ayrı konularda ele alacağız. Daha sonra ana başlık olarak sakin mimin hükümleri gelecek ve ondan sonra bazı muhtelif kaideler, kurallar içeren tecvid kuralları dizisi derslerimiz olacak ve en son özel kaideler olacak. Yani bütün tecvidin bütün konularını bu ana başlıklar altında toplamamız mümkün. Bu benim kendi bakış açım. Kendi kursumda öğrencilerime sunduğum bir kavram haritası. Bu şekilde yol alacağız. Peki biraz alt başlıkları da inceleyelim istiyorum. Mesela medlerle başlayacağız dedik. Hangi medleri işleyeceğiz? Sırasıyla meddi tabii. Ya bu isimleri duymuşsunuzdur elbette ki ama bunların her birisi ayrı bir konu olacak Allah izin verirse. Meddi tabii, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız ve meddi lin konularını. Medlerin temel ana konuları bunlar. Elbette detay konular var. Onları da işleyeceğiz ama hani ana bir bakış açısı yaptığımız için şimdilik ana başlıklar üzerinde duruyoruz. Daha sonra tenvin ve sakin nunun hükümleri üzerinde duracağımızı söyledik. Tenvin ve sakin nunun hükümlerinden izhar konumuz var. İzhar konusunu işleyeceğiz. Daha sonra ihfa konusu var. İklab konusu ayrı bir konudur. İdgam-ı ma'al gunne ve idgam-ı bila gunne konusunu işleyeceğiz.
Hemen burada belirtmek isterim ki buradaki idgamlar sakin nun ile ilgili idgamlar. Diğer harflerin idgamlarını ayrı başlık altında inceledik. Ve sakin nunun hükümlerinden sonra cezimli mim yani sakin mimin olduğu yerde meydana gelen tecvid kuralları üzerinde duracağız. Sakin mimin hükümlerinden idgam-ı misleyn ma'al gunne var. Duymuşsunuzdur. Bu konuyu işleyeceğiz. Daha sonra dudak ihfası, ihfa-i şefeviye de deniyor. Mimin izharı gibi konuları işleyeceğiz. Bunlar sakin mimin hükümleri. Peki muhtelif kaideler dediğimiz farklı konularda neler olacak? Öncelikle yardımcı işaretler ve duraklar dersimiz olacak. Yani Kur'an-ı Kerim'i okurken okumamızı kolaylaştıracak işaretler ve duraklar konusunu işleyeceğiz. İşmam ve raum konusu var. Aslında medlerle birlikte değindiğimiz bir konu ama ayrı bir başlık altında değineceğiz, işleyeceğiz Allah nasip ederse. Ra harfinin okunuşu ile ilgili kuralları ortaya koyacağımız, işleyeceğimiz Hukmur Ra dersimiz olacak. Yani Ra'nın hükümleri konusu olacak. Secde ayetleri ile ilgili bir dersimiz olacak. Ve sekte konumuz olacak. Bir de diğer harflerin idgamları, yani sakin nun ve sakin mimin dışındaki diğer harflerin idgamları, mütecaniseyn, mütekaribeyn gibi idgam çeşitlerini işleyeceğimiz bir dersimiz olacak. Ve son olarak özel kaideler olarak nitelendirdiğimiz, bunların en başındaki lafzatullah gelir. Yani Allah lafzının okunuşu, Allah lafzı özel bir lafız olduğu için onun okuyuşuyla ilgili de özel kurallar var. Bu kurallara değineceğiz. Ve kıraatler var, duymuşsunuzdur. 10 farklı kıraat vardır. Kur'an'ın okuyuş vecihleri vardır. Bunlar üzerinde duracağız. Bunlarla ilgili genel bir bilgilendirme dersimiz olacak. Okuyuş biçimleri dersimiz ayrı bir ders olacak. Yani hızlı okuma, yavaş okuma, hadır, tedvir ve tahkik gibi okuyuş biçimleri üzerinde duracağız. Lahn konumuz olacak. Yani okuyuşta yapılan hatalar ve bu hataların çeşitleri. Ve en son Allah nasip ederse Elif B derslerinde ana hatlarıyla değinmiştik. Fakat harflerin sıfatları konusu çok önemli. Çünkü her bir harfi diğerlerinden gerek mahreç olarak yakın olan ya da aynı olan, gerek sıfat olarak birbirine yakın olan harfleri birbirinden ayrıştıran şey harflerin sıfatlarıdır. Yani onun taşıdığı özelliklerdir. İnşallah bir dersimizde de bu konuya değinmiş olacağız. Evet, tecvid konularına genel bir bakış yaptık. Bundan sonraki dersimizde inşallah medlerle birlikte başlamış olacağız. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.